Aküsü, akütör cihazı, transfer kılıç, inverter, Webasto, tente, portatif tuvalet.
Yani niyetli halis olduktan sonra Rabbim onu bereketli süreçlerde çok daha güzel yerlerde sizleri ağırlayacağız.
Sayın Başkanım çok büyük emeği var.
Croft Karavan'ın sahibiyim. Biz normalde karavan üretmeye başlamadan önce karavan kullanıcısıydık. Kendimiz doğada, kendi karavanımızla beraber yolculuk yapıyorduk. Daha sonrasında böyle ufak tefek de- detaylar kendimize göre olsun istedik eşimle beraber. Eşim kendisi iç mimardır. E, tasarım gücü olduğundan dolayı kendimize göre kendi karavanımızı üretebileceğimizi düşündük. Fakat imalat sürecine girince dedik ki bu tek başına, tek karavanla olacak bir şey değil. Yapılırsa büyük hacimli yapalım diye düşündük ve bu şekilde imalata başladık. Bir buçuk yıldır sektördeyiz. Müşterilerimize hizmet veriyoruz. Karavancılık zaten e, Türkiye'de yavaş yavaş popüler olmaya başladı pandemiden sonrasında. Şu an insanlar, kullanıcılarımız da bilinçleniyor. Süreç güzel gidiyor. Daha da güzel gideceğine eminiz. Yani müşteriler bilinçlendikçe iyi karavan tercih etmeye başlayacaklar. Bu şekilde firmalar için de güzel gelişmeler olacak. Kullanırken bazı kusurları fark ediyoruz. Önceki kullanmış olduğumuz karavanlarda konfor anlamında, estetik anlamında, kalite anlamında. Şimdi üretmiş olduğumuz karavanlarda da estetiğe, ergonomiye dikkat ederek üretmeye devam ediyoruz. Ön çizimler, ince detaylar, içerideki layout, dağılım eşimin projesiyle çıkıyor. Ben üretim aşamasında ona destek oluyorum. İnce dokunuşlarda, son rötuşlarda benden çıkıyor. Çizimlerimizi üç boyutlu tasarladıktan sonrası, yani eşim kısmında burası hallolduktan sonra imalatın mutfağına geçtikten sonra C N C makinesinden çıkıp ustaların elinde işlenmesi, son e, müşterimize teslim edilene kadar tüm detaylar benden geçiyor imalat sürecinde.
Katkısı var. Poliplastik dediğimiz çift kat karavan camı bunlar. Üstten sinekliği, alttan blackout'unu kaldırdığınızda. Biz yaklaşık yedi yıldır, yedi yedi buçuk yıldır çekme karavan kullanıyoruz. Hem yerli firmalardan hem ithal karavanlardan birçok karavan kullandık. Hem kullanıcı deneyimi hem de mimarlık tecrübemizi birleştirerek yeni bir marka kurduk. iki bin yirmi üç yılının ortasından itibaren de yaklaşık iki yıldır seri anlamda bant usulü üretim yapıyoruz. Şehir hattına bağlamak için bir tane aparat takabiliyoruz.
Geri kalan her donanım içerisinde mevcut. Normalde e, hanımlar beylere destek olur. Burada destekleyici benim. E, firmanın yüzü e, idari e, kadrosunda kendi var. Bütün üretim, e, satın alma, e, fuar organizasyonu, her şey onun üstünde. Ben sadece ona şu anda destek oluyorum. Fuardan döndüğümüzde o karavan işine, ben mimarlık ofisime devam ediyoruz. Tasarım aşamasında tabii ki e, tasarımlar, yerleşimler, layoutlar bana ait ama üretim anlamında tamamen onun e, ekibi ve inovasyonu var içerisinde. Standart orta boyumuz içten içe üç doksan uzunluğunda, tüplükle birlikte dört yirmi geliyor. Burada adetsel olarak bir hedefimiz yok. Biz nitelikli üretici olma noktasındayız. Ee, iç piyasa olduğu kadar da e, en baştaki e, hedefimiz ihracat. Özellikle Balkanlar olmak üzere Arap ülkelerine ihracata ufak ufak başlıyoruz şu anda. Yeni bir firmayız ama e, belli bir çizgide, kalite çizgimizde tutmaya çalışıyoruz ürünlerimizi. Çok ekonomik problem yaşatacak hiçbir ürüne, hiçbir donanıma yanaşmıyoruz. Daha pozitif, daha olumlu katkı sağlayacak her türlü iyileştirmeye açığız.